Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Bugün bir diğer ahırımızdayız. Bugün buradaki hayvanlarımızın, kurbanlıklarımızın genel kondisyonları, durumları hakkında bir video çekeceğim. Hayvanlara dolaşacağız. Bugün bu ahırımızdayız. Geçen diğer ahırımızda şarolelerin tanıtımını yapmıştım. Bugün bu ahırımızdaki hayvanları göstereceğiz. Sırayla videolarla tek tek ahırlarımızı gezeceğiz. Şöyle ilk başta isterseniz önden bir çekimlerini gerçekleştirelim hayvanların. Geçen videodan gelen birkaç sorulara yanıt vereceğim. Öyle ilk önden bir çekimlerini alalım. Yemlemeleri yeni yapıldı danalarımızın. Yarım saat önce falan yapıldı yemlemeleri. Hayvanlar yemlerini yerken bize bir çekim gerçekleştireyim dedim. Şöyle ilk başta bir danalarımızın genel durumları, kiloları tek tek arkadan da hepsinin çekimlerini gerçekleştireceğim. Danalarımızın hepsi simental, şarole, akbaş, Belçika mavisi. Hep et ırkı kurbanlıklar almaya özen gösteriyoruz. Dediğim gibi geçen videoda bahsetmiştim. Şöyle. Danalarımızın genel durumları. Şimdi beni gördükleri için yalamaya uğraşıyorlar. Öyle. Yemliklerin önlerini göstereyim. Yani bazı arkadaşlar 7 kilo bu hayvanları az falan demiş. Yani hayvan başı ortalamaların hepsinin değişik arkadaşlar. Bu yemlemeler rastgele yapılmıyor. Hayvanların durumlarına, genel durumlarına göre yapılıyor. Yani her hayvanın yediği ile 500 kiloluk hayvanın yediği ile 1 ton hayvanın yediği bir olmaz arkadaşlar. Bunları bu videoda söyleyeyim. Evet şöyle. Yerimiz İstanbul Çatalca Dağyenice Mahallesi'nde. Fiyatları da gelecek olsa kurbanlık fiyatları henüz daha belli olmadı. Ramazan'ın bayramından sonra tam netleşir. Söylentiler var ama herkes söylentiler, tam net olarak ortada bir şey yok. Biz kurbanlıklarında şu an odaklandığımız şey yetiştirmek. Şöyle hepsinin çekimini arkadan gerçekleştireyim ilk başta önden. Sonra genel durumlar hakkında tek tek konuşalım. Öyle. Aman aman yavaş. Evet. Gördüğünüz üzere yemlemeler beslenince ve altları temizlenince biraz deliniyorlar. Şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Şu Belçika mavisi. Şu şekilde danalarımız. <clears throat> Şöyle en başta bir başlayalım genel durumları hakkında. Yani ortalama kaç kilogram olduklarına bahsedeyim. Bu aramızdaki danaların ortalamaları 700, 680-700 kilogramdan başlayıp 1 tona kadar burada hayvanımız mevcut. Şuradaki hayvanlarımızın çekimini gerçekleştireyim. Burada görüyorsunuz montofon cinsi kurbanlığımız simental yan dönmüş. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar danalarımızı. Hepsi %65 et randımanlı garantili danalarımız. Geçen videoda şarolleri gördüm. Güzel şey yapmışsınız arkadaşlar. Şöyle. Yani şu danamızdan başlayacak olursak şöyle bir çevireyim danaları ilk başta. Danayı görüyorsunuz. Bu dana takribi olarak 700-750 kilogram. Kurbana daha hemen hemen bir 70-80 gün müddetimiz var. Hemen hemen daha üstüne bir 80 kilogram daha koyar. Evet, şu akbaş danamızı görüyorsunuz. Yani şu an. Akbaşımız da şu şekilde. Eriş yem kullanıyorum yem olarak hayvanlara. Yorumlarda belirtmişsiniz, onu da söylemeyi unuttum. Hayvanların aralarını sormuşsunuz. Hayvanların araları 45 santime bir halka koyuyoruz ama 90 santime bağlıyoruz. Yani ideali 90 santime ve 1 metre. Aslında 1 metre, 1 metre 10 santim bile olabilir. Çok dövüşmeleri için. Şu şekilde danalarımız. Merak ettiğiniz soruları yorumlarda kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bu danamız da şu an 650-700 kilo bandında. Şu danamızı gösteriyorum arkadaşlar. Şu an bu danamız da 700 kilo civarı. 680-700 kilo. Danamız 730-750 kilo. Öyle. Gösterdiğim üzere. Danamız da aynı şekilde. Bu da 700 kilo. Ya bunların tabi tartımlarını bazılarını gerçekleştirdim, bazılarını daha gerçekleştirmedim. Mesela şu danayı daha tartımını yapmadım. Şu danadan 950 bir ton ümidimiz var. Yani gelmesi lazım. Çok boylu bir dana. Görüyorsunuz şöyle takımını gerçekleştiriyorum. 959 bir ton beklentim var bu danadan. Yanındaki danada 800-850 kilogram tahminim olarak. Tartımlarını yapınca tartım videolarını yüklüyorum. Shorts olarak, kısa video olarak. Oradan takip edebilirsiniz kısa videolardan. <clears throat> Şu şekilde bu danamızın arkadan çekimini yapayım. Fazla videoda uzun tutmak istemiyorum, sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı danaların tanıtımını yapayım. Sonra fiyatlar belli olunca her şeye soru cevap kısmında yapabileceğiz. Evet, bu Belçika mavisinin tartımını gerçekleştirdim. Belçika mavisi 855 kilo. Bir 10 gün 15 gün önce yaptım tartımını. 855 kilogram geldi kendisi. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde arka taraf. Evet, Dimteki danamızın da tartımını yaptım. 1 ton 10 kilo kendisi. Şu şekilde bir yanaştırayım onu.
Bu şekilde görüyorsunuz. Bu dananın tartımını gerçekleştirdik. 1 ton 10 kilo geldi arkadaşlar. Shorts videolar kısmında bulabilirsiniz dananın tartımını. Şu şekilde görüyorsunuz. 1 ton 10 kilogram geldi kendisi. Şu şekilde tekrardan bir arka, önden çekim alıp videoyu sonlandıracağım. Çok da uzun tutmak istemiyorum. <clears throat> Bu aramızda yani artı ortalamalarını belirttim. Her bütçeye uygun kurbanlıklarımızda hisse fiyatlarımızı da bir 10 gün içinde belirleyeceğiz. Hisse fiyatlarımızı. Yerimiz İstanbul Çatalca'dan önce profesyonel kesim ekibimiz tarafından kesip parçalayıp poşetleyip teslim ediyoruz. Danalarımızın hepsi orijinal simental, Akbaş, Belçika mavisi, Şarole. Diğer ağır tanıtımını yapmışım, Şarole'nin tanıtımını. Şarole'nin tanıtımını bir 10 gün sonra 15 gün sonra tekrardan yapmak istiyorum. Çünkü Şarole biraz talep olmuş. Tekrardan video atabilir miyiz falan şeyinden. Şöyle danalarımızın otomatik sulukları var önlerinde. Suluklar istediği zaman su içebiliyorlar. Şu şekilde danalarımız. Bu danalarımızın da besi süreci aynı arkadaşlar. Öbür danalarla beraber hemen 11. 10 ayı doldurdular yani. 10 ay dolu dolu 10 ay olmuş durumdadır. Şu şekilde görüyorsunuz kurbanlıklarımızı. Danamız Belçika mavisi. Dipteki danamız şu şekilde. Gördüğünüz üzere danalarımızın genel durumları. Tartımını yaptığım videoları shorts videosuna yüklüyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Hayvanlarımızı genel kondisyonları güzel. Buradaki ağrımıza ortalama olarak hani besiyemi ile arpa fleke veriyoruz biz. Onu da belirtmeyi unutmayayım arkadaşlar. Besi bitirmeyle arpa fleke kullanıyoruz. Bir de mısır silajı. Ortalama 7-8 kilogram besi bitirmeyle arpa fleke yiyorlar. Bir 3-4 kilogram kadar da hayvan başı mısır silajı tüketiyorlar. 3 kilogram da hayvan başı saman günde tüketiyorlar. Rasyon bu şekilde. Merak ettiğiniz konular hakkında yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.